Böyle bir kararın verildiği dönüm noktasındayız. Bulunduğumuz nokta budur. Dünya bu dönüm noktasından sonra Allah muhafaza buyursun ya İsrail'in kölesi olacak veya İslam nuruyla yeniden saadete kavuşacak. İran İnkılabı dünyanın İslam'ın nuruyla nurlanması için açılan bir kapıdır.
انقلاب ایران
Allah rahmetullahi aleyh Hümeyni Hazretlerine en büyük makamları nasip etsin. Yaptığı inkılap sadece İran için değildir, bütün insanlığın kurtuluşu için. Şimdi böyle bir tarihi dönüm noktasında ne yapacağız? Dünyanın Siyonizmin kölesi olmaktan kurtulmasının tek çaresi İslam Birliği'nin kurulması. Bunun için Türkiye ve İran'ın ilk çekirdeği teşkil etmesi lazım diye. Siyonizmin emrinde çalışan 1 milyar insan var. Çünkü Siyonizm bir timsaha benzemektedir. Bu timsahın üst çenesi Amerika'dır. Daha muzır olduğu için. Alt çenesi Avrupa Birliği'dir.
شکننده است.
Kuyruğu İsrail'dir. Gövdesi ise bir takım Müslüman ülkeler dahil birçok ülkenin yöneticisi, medya sahibi, sermaye sahipleri ve iş adamları, yani işbirlikçiler. Bu timsahın dayanmış olduğu G7'ler 1 milyar insanı teşkil ederler. Biz ezilen 5 milyar insanı topladığımız zaman bir büyük yeni dünya gücü meydana gelir.
ما وقتی
Bunu bir an evvel teşkil etmek mecburiyetindeyiz. Bunun için iki şey yapılması lazım. Önce İran inkılabı hedeflerine ulaştırılmalı ve muhafaza edilmeli. Bu muhafaza sözünün altını çiziyorum. Çünkü Siyonizmin en büyük hedefi İran inkılabıdır. Onu engellemek için bütün gayretini harcamaktadır. Büyük olaylar içinde yaşarken belli olmaz. Ancak zaman geçtikten sonra bir de bakılır ki o basit mütevazi görüntüler altında çok muazzam işler başarılmış, eşsiz hizmetler yapılmıştır. Başta lider Hümeyni olmak üzere sizler tarihi bir dönüm noktasında insanlığa en büyük hizmeti yapan insanlarsınız. Ve bir kere daha ifade ediyorum ki sizin büyük hizmetleriniz, kahramanlıklarınız sadece İran'ın kurtuluşu değil, bütün insanlığın kurtuluşu ve tarihin dönüm noktası olarak tarihe çok büyük bir olay olarak altın harflerle geçecek bir olaydır. Siz ne yaptınız ve ne yapıyorsunuz? Bunun için size birkaç cümleyle insanlığın 5000 yıllık tarihine bir bakış yapmak istiyorum. Avrupalılar tarih yazıyla başlar derler ve yazı da Mezopotamya'da bulunmuştur. İnsanlık tarihine bir bakış yaptığımız zaman Adem Aleyhisselam'dan beri bugüne kadar insanlığın Birbiri arkasına takip etmek üzere saadet dönemleri ve zulüm dönemleri yaşadığını görüyoruz. Bugünden itibaren 5000 sene önce Mezopotamya'ya baktığımız zaman kuvveti üstün tutan bir zihniyetin bu bölgeye hakim olduğunu görüyoruz. Kuvveti üstün tutan zihniyet demek Firavunların zihniyeti demektir. Hakkı üstün tutan zihniyet ise peygamberlerin zihniyetidir. Firavunlar insanlara zulüm yaparken biz size zulmediyoruz diye yapmadılar. Bu yaptıklarımız bizim hakkımızdır diye yaptı. Firavunların inanışına göre hak dört sebepten neşet eder, doğar. Onlara göre kuvvet hak sebebidir. Çokluk hak sebebidir. Çoğunluk bizdedir, öyleyse istediğimizi yaparız. Menfaat hak sebebidir. Bu işte benim menfaatim var, öyleyse bunu yapmak benim hakkımdır. Bir dördüncü hak sebebi de imtiyaz. Onlara göre bir kere daha özetliyorum. Kuvvet hak sebebidir. Çokluk hak sebebidir. Menfaat hak sebebidir. İmtiyaz hak sebebidir. Peygamberlerin insanlara öğrettiği doğru hak anlayışına göre ise hak şu dört sebepten çıkar. Bir, insan hakları. Herkes için eşittir ve 5 tane temel hak vardır. Yaşama hakkı, ırz namus nesebin korunması hakkı, aklın korunması hakkı, mülkiyet hakkı ve inanma hürriyeti hakkı. İkinci hak sebebi emektir. Üçüncü bir hak sebebi karşılıklı mukaveleyle yapılmış olan, rıza ile yapılmış olan mukaveleler. Dördüncü hak sebebi ise adalet. Peygamberler ne diyor? İnsan olmak hak sebebidir. Emek hak sebebidir. Rıza ile yapılan mukavele hak sebebidir. Adalet hak sebebidir. Firavunlar gibi düşünenlere kuvveti üstten tutan zihniyet diyoruz. Peygamberlerin zihniyetine ise hakkı üstün tutan zihniyet diyor. 1683'te 2. Viyana kuşatması hedefine ulaşmayınca dünya Siyonizmi yavaş yavaş kuvvetlenmeye başladı. 350 seneden beri Siyonizm dünyada maddi gücü eline geçirdi. Ve böylece insanlık 350 senedir şimdi zulüm içinde yaşıyor. Şimdi 2009'dayız. Şimdi ne olacak? İki ihtimal var. Siyonizm hakim olur, dünya zulüm içinde kalır. İslam hakim olur, insanlık yeniden saadete kavuşur. İşte siz İran inkılabıyla 5000 senelik insanlık tarihin bu dönüm noktasında aşağıya doğru gidecek olan zulüm yerine saadet dünyasının kurulmasına hizmet eden kahramanlar. 5000 yıllık tarihin en önemli olaylarından birisi. Sizler sadece Tahran'a ve İran'a hizmet etmiyorsunuz. Bütün insanlığın kurtuluşuna hizmet eden birer kahramanlarsınız. Sizleri bu sıfatınızdan dolayı bağrıma basıyorum, alnınızdan öpüyorum, tebrik ediyorum. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.